Ekonomi programımıza ilk olarak İstanbul Valisi Hüseyin Avni Mutlu ile başlıyoruz.
Bu hafta A Plus Ekonomi programımıza geçtiğimiz aylarda düzenlenen Proje İstanbul Fuarı ile başlıyoruz. İstanbul'daki 39 kaymakamlıkla bazı kurumların ürettiği sosyal projelerin tanıtıldığı Proje İstanbul Fuarı'nda İstanbul Valisi Hüseyin Avni Mutlu'ya mikrofonlarımızı uzatarak proje hakkında bilgiler alıyoruz.
Bu proje fikri nereden çıktı? Nasıl oluştu? Kısaca bilgi verebilir misiniz?
Tabii şöyle, aslında yürütülmekte olan pek çok projemiz var. Arzu ettik ki kaymakamlarımız tarafından yürütülen bu projeler kamuoyuyla da paylaşılsın. 39 kaymakamlığımız var İstanbul'umuzda ve yaptıkları kamu hizmetlerinin içerisinde özellikle sosyal projeler konusu kamuoyuyla da daha fazla paylaşılmayı hak eden işler. Ve ilk kez bir proje fuarı tertip etmek suretiyle İstanbul'umuzda mülki amirlerin yürütmekte oldukları bu sosyal projeler ki kadınlara, işsizlere, engellilere, gençlere, pek çok farklı toplum kesimlerine yönelik yürütülen projelerdir. Bunlar kamuoyuyla paylaşılsın, öğrenilsin ve medyanın da biraz önüne çıksın açıkçası istedik.
Kesinlikle.
Çünkü şu var, 1,5 milyondan fazla insanımız yürütülmekte olan bu 399 projede istifade ediyorlar. Çok büyük yararlanıcıları var. Ama bunun biraz daha kamuoyuyla paylaşılmasını da arzu ettik. Daha fazla katılımcı sağlayabilmek bu projelere ve sosyal kalkınmayı da böylece daha güçlü hale getirebilmeyi hedefledik. İlkini gerçekleştiriyoruz proje fuarımızın. Tabii her yıl ümit ediyorum bu projelerin sayısı artacak, katılımcıların sayısı artacak ve burada da pek çok proje yürütücüsü birbirleriyle farklı projeler noktasında alışverişte bulunacaklar, fikir alışverişinde. Yaptıkları güzel şeyleri paylaşacaklar ve kendi ilçeleriyle ilgili bir başka ilçede uygulanmakta olan projeyi biz de acaba aynı projeyi uygulasak yararlı olur mu diye değerlendirmeler yapacaklar. Dolayısıyla hem yapılmakta olan işleri hem de bundan sonrasını planlayıp paylaşmış olacaklar. Bu projelerin yapımında da belediyelerimizin gerçekten çok güçlü destekleri var. Büyükşehirimiz zaten yapılan her hizmette yanımızda destekçimiz. O nedenle tabii ki bu çalışmaların ortaklarından olan belediyelerimize de bu manada teşekkürlerimizi ifade ediyoruz. Bugün kendileri de bu açılışlarda ve standlarda kaymakamlarla birlikte yer alıyorlar ve projelerin tanıtımında bize destek sunuyorlar.
Şimdi ise Mutfakçılar Sanayi Sitesi Kooperatifi'nin çalışmalarını ekranlarınıza getiriyoruz.